Merhaba arkadaşlar. Bugün Sena Nur Hanım'ın rook işlemini yapacağız. Evet Sena Nur, başlıyorum. Demek öyle ha? Bitti. Tamam. Bu kadardı. Biraz acıdı herhalde.
Evet.
Ama çok tatlı bir piercingtir. Acısına değer, emin ol yani. Memleket neresiydi?
Gebzeliyim.
Gebze'lisin, yerli.
Evet, yerlisiyim.
He, size manav diyorlar değil mi?
Yok hayır, biz direkt merkezindeniz.
Ha, ya köy tarafında olanlara mı manav deniyordu?
Evet. Yani hiç bilmiyorum.
Tamamdır.
Bitti mi?
Aha, azıcık kanadı. Bir temizlik yapacağım.
Tamam.
Ondan sonra işlemimiz bitecek. Darbelerden kesinlikle uzak duruyorsun, tamam mı? Darbe almıyorsun. E, yirmi dört saat duş yok. Üzerine yatma. Sabah akşam antiseptikle temizle. Antibiyotikli krem kullan, tamam mı?
Tamamdır.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.